Kimle geldin?
Aslında iki kişi geldik de dört olduk.
Nasıl oldu? Burada çoğaldınız mı?
Burada çoğaldık bir anda.
Ama güzel bir çoğalma olmuş. Ne iş yapıyorsunuz Damla Hanımcığım?
Doğum tarihlerinden analiz yapıyoruz.
Aa, dolandırıcı. Para kazanabiliyor musun bundan?
Tabii ki çok güzel. on beş sene mağaza müdürlüğü yaptım.
Mağaza müdürlüğünden ermişliğe ya. Çok güzel. Sen araya versene, orada gülersin. Senin için ara. Diğerleri için değil de. Ölecek. Bir şey söyle, baksana doğum tarihinde ne zaman ölecek? Bir fantazini anlat bakalım.
Yani ben siyahileri çok seviyorum. Şimdi lütfen yanlış anlaşılmasın. Çünkü çok sempatik, çok tatlı, çok eğlenceliler.
Evet, öyleyizdir. Kendinle evli olsan boşanma nedeni ne olurdu?
Ya çok kafam çalışıyor ya. Bu kadar zeki olmamak lazım.
Ya. Gerçekten götümüzle güldük desem.
Zekasına hayran oldum. Çünkü on beş yıl elinin emeğiyle hiçbir para kazanamayıp şimdi keriz silkeliyor. Bence çok iyi yani.